Ve e, Hayder'imiz maşallah yani biz tabii içinde değiliz. Direkt e, bu senede bir bu konular konuşuluyor. Veya işte bir battaniye şey olursa, şu olursa, bu olursa özel o söyleniyor bana yani. Onu ilan ediyorum işte bazı kere kürsüden.
Hı hı.
Geçen haftalarda ettik yine.
Evet.
E, Suriye şeyinde televizyona bağlandık yine gelemedim. Televizyona bağlandık.
Hedefleri de katlıyoruz çok şükür. Yani oh İnşallah.
E tabii ben dedim ne ya yüz, yüz bin yapın dedim hedefinizi. on beş bin ne, on beş bin nedir dedim.
yüz elli bin hatta.
Şimdi yirmi bini geçtiler herhalde, yirmi bin.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
yirmi bin olmuş. Yani âli himmet olmalı, yüksek gayeler e, taşımalı. Efendimiz çok buna İnnallâhu yuhibbu mâliyel himmemi ve yekrahu mesâfilâ e, sefsafa da var. Yani alçak, düşük himmetlileri sevmiyor. Yani ben işte üç kişiye e, iş vereyim veya beş kişiye sadaka vereyim yeter. Onu sevmiyor. Neyi seviyor? Ben dünyada fakir bırakmayacağım. Ama senin şeyin, e, niyet yetişir. Amel yetişemezse, para yetişmezse niyet yetişir.
Niyet yetişir. Evet.
Allah Teala kulunun kalbine bakıyor.
Amenna.
İnna Allah la yanzuru ila suvarikum. Suretlerinize bakmıyor. Ve la ila ecsamiküm, cisimlerinize, boyunuza, bozunuza, yakışıklığınıza. Ee, hatta bazı hadislerde ve la, ve la ila amalikum. Yaptığınıza da bakmaz diyor. Bak şimdi amele de bakmaz olur mu şey? Bir hadiste amele bakar diyor. Bir hadiste amele bakmaz diyor. İkisi de doğru. Amele bakar dedi. E tabii ki sen içkiyi iyi niyetle içersen senin içkine bakar, ceza yazar. Ama öbüründe de namaz kılıyorsun ama niyetin gösterişse orada amele bakmıyor işte.
Niyete bakıyor.
Velakin yanzuru ila kulubikum ve niyatikum. Kalplerinize ve niyetlerinize nazar eder diyor. Yani İslam'ın tamamı niyetten ibaret.